Evet kıymetli dostlarımız, videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Bakara suresinden meal ve tefsirlere, tefsir okumalarımıza devam ediyoruz. Ee, bu videomuzda da Bakara suresinin iki yüz on beşinci ayet-i kerimesinden devam edeceğiz. Artık e, Bakara suresinin sonlarına doğru geliyoruz. Ee, tabii Kur'an-ı Kerim'in e, ne anlatmak istediğinin, e, nasıl bize dersler verdiğini, nasıl uyarılarda bulunduğunu anlamaya çalışıyoruz. E, bugün de iki yüz on beşinci ayet-i kerimeden Bakara suresine devam edeceğiz. Şimdi videomuza hızlıca geçelim. iki yüz on beşinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Sana ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki harcayacağınız mal ana baba, yakınlar, öksüzler, yoksullar ve yolcular için olmalıdır. olmalıdır. Hayır olarak ne yaparsanız muhakkak Allah onu bilir buyuruyor Cenab-ı Hak. Surenin bu ve bundan sonraki ayetleri ibadet, ahlak ve muamelata ilişkin düzenlemeler getirmekte, hükümler koymaktadır. İlk hüküm mali yardımlarda kimlere öncelik verileceğine ilişkindir. Sözlükte malı harcama, tüketme anlamına gelen infak, ahlaki bir terim olarak genellikle Allah rızası için çeşitli hayır yollarında harcamada bulunma, muhtaçların nafakasını sağlama anlamını ifade eder ve bu anlamıyla zekat, fıtır sadakası gibi zorunlu mali ibadetler yanında sadaka türünden gönüllü hayırları da içine alır. Ayette infak kelimesi özellikle bu son anlamda kullanılmış. Bağlayıcı olmamakla birlikte bu tür gönüllü harcamalar için en yakın akraba olan ana babadan başlamak üzere bir düzenleme getirilmiştir. Sözlükte hayır kelimesi genellikle iyi, iyilik veya en iyisi, daha iyisi manasında ve şerrin zıttı olarak e, kullanılır. Eski sözlüklerde hayır, akıl, adalet, fazilet, yararlı nesne gibi herkesin arzuladığı şey diye tanımlanır. Hayır kelimesi Kur'an-ı Kerim'de yüz yetmiş altı defa tekrar edilmekte. Bunlardan ismi tafdil olmayanlar içinde geçtikleri ayetlerin konularına göre az çok farklı anlamlarda kullanılmaktadır. Bu kapsam genişliği hayırın birçok ayette çeşitli menfi içerikli kavramların zıttı olarak kullanılmasından da anlaşılmaktadır.
Bu zıtların en yaygın kullanılanı şer kelimesidir. Bütün bu kullanımları iki ana bölüme ayırmak mümkündür. Konumuz olan ayetin de içinde bulunduğu ilk bölüme giren ayetlerde hayır kavramı daha çok mal, servet, bolluk gibi maddi imkanlar veya daha genel olarak her türlü maddi ve manevi nimetler için kullanılmıştır. Taberi son ayeti açıklarken Araplar malı hayır diye isimlendir, isimlendirirlerdi der. Hayır yine maddi anlamlarda fakat refah, bolluk, zenginlik gibi daha geniş kavramları ifade edecek şekilde de geçer. Kur'an'da nimet kabiliğinden olan daha soyut şeylerin de hayır kelimesiyle ifade edildiği görülür. Bu cümleden olma, olmak üzere hayır, Allah'ın kullarına özel nimeti olan vahiy veya Kur'an yerine de kullanılmıştır. Takva sahiplerine Rabbiniz size ne indirdi diye sorulur. Onlar da hayır indirdi derler mealindeki ayette hayrın vahiy yerine kullanıldığı daha belirgin olarak görülmektedir. İkinci bölüme giren ayetlerde hayır kelimesi salih amel gibi kavramlara yakın anlamlarda olmak üzere her türlü iyi tutum ve davranışları ahlaki değerini belirtmek üzere kullanılır. Kur'an genellikle insanın aslında ahirette kendisi için faydalı olacak bütün iyilikleri hayır diye isimlendirir. Hayır ve şer kelimeleriyle aynı kökten diğer kelimeler Kur'an-ı Kerim'deki anlamlarıyla pek çok hadiste de geçmektedir. İslam düşüncesinde hayır ve bunun zıttı olan şer hem ontolojik hem de ahlaki kavramlar olarak kullanılmış, her iki yönüyle de daha çok kelamcılar ve filozoflar tarafından işlenmiştir. Ancak kelamcılar konuyu genellikle hüsün ve kubuh terimleriyle ve ahlaki boyutuna ağırlık vererek ele alırlarken filozoflar hayır şer terimlerini tercih etmişler ve bu konunun metafizik yönüne ağırlık vermişlerdir. Yine İslam düşüncesinde şerrin varlığının inkar edilmediği, aksine ehli sünnet inancında olduğu gibi hayırla birlikte şerrin de kader ve kaza planı içinde değerlendirildiği görülür. Yaygın düşünceye göre de aslında hayır gibi şer de evrensel planda Allah'ın takdir ve kazasına bağlıdır. Ancak mutlak hayrın aksine mutlak şer mevcut değildir. Yani şer bir tür eksikliktir. Varlıklarda şer diye bilinen durumlardan her biri bir şeyin yokluğuna sebep olan şerden ibarettir. İslam düşüncesinde hayır ve şer problemi geniş ölçüde iyimser bir yaklaşımla ele alınmıştır.
Konuya felsefi yöntemle ilk yaklaşan alimlerden biri olan Cahız, başlangıcından itibaren dünya düzenini hayırla şerrin, faydalıyla zararlının iç içe buluşuna bağlar. Cahız'a göre eğer dünyada yalnız şer bulunsaydı bütün varlıklar helak olurdu. Aksine eğer sırf hayır bulunsaydı o zaman da bir yükümlülükten söz edilemezdi. Ayrıca düşünmenin sebepleri de ortadan kalkardı. Düşünmenin kalkmasıyla da hikmet yok olurdu diyor Cahız. İslam filozoflarının hayır ve şer problemlerini hem ontolojik hem de ahlaki yaklaşımları daha sonra hemen bütün İslam bilgin ve düşünürleri tarafından geniş bir kabul görmüştür. İslam felsefesinin en sistemci temsilcisi olarak bilinen İbn Sina'ya göre Allah imkan alemindeki en yüksek derecesiyle hayır düzeni düşünür ve bu sayede düşündüğü şey düşündüğü en yetkin şekliyle bir nizam ve hayır olarak kendisinden taşar ve işte buna inayet denir diyor İbn Sina. Kur'an-ı Kerim ve hadislerle diğer İslami kaynaklarda hayır kelimesinin başta mali fedakarlıklar olmak üzere her türlü yardımseverliği ifade eden bir anlamda kullanılması ve Müslümanların bu tür faaliyetlere ısrarla teşvik edilmesi neticesinde erken dönemlerden itibaren Müslüman fertler arasında güçlü bir e, hayırseverlik ve dayanışma ruhu geliştirildiği gibi sivil ve resmi kişi veya kuruluşlarca da başta vakıf müessesesi olmak üzere Darüşşifa, Darul Eytam, Darul Aceze, Darüşşafaka, İmaret, Sebil, Köprü, Cami, Mektep ve medrese gibi kamuya hizmet veren birçok hayır kurumu ve eseri meydana getirilmiştir. İslam dünyasının ekonomik, sosyal, kültürel ve siyasi krizlere maruz bulunduğu yirminci yüzyılın ilk yarısında bu tür hayır faaliyetlerinde bir gerileme süreci yaşanmışsa da söz konusu krizlerin giderek hafiflemesine paralel olarak günümüzde ferdi ve kurumsal hayır faaliyetlerinde de hızlı bir gelişme gözlenmektedir. Konumuz olan ayette geçen iki hayır kelimesinden ilki mal varlığı, ikincisi de mutlak olarak Allah rızası için yapılan iyilik anlamını taşır. Burada ve diğer ilgili ayetlerde görüldüğü gibi Kur'an-ı Kerim'de maddi ve manevi ilgide ana babayı en başta göstermiş, insanın görevlerini sıralarken Allah'a kulluk görevinin ardından ana babaya iyiliği zikretmiştir. Bundan anlaşıldığına göre bütün hayırların en faziletlisi ve Allah nezdinde en değerli olanı ana baba için yapılan harcamalardır. Evet, görülüyor ki dostlar, Hayır kelimesi Kur'an-ı Kerim'de az önce bahsettim yüz yetmiş, yüz yetmiş altı defa geçiyor. Farklı farklı anlamlarda geçiyor ama hayır. Biz Müslüman olarak, imanlı bireyler olarak tabii ki de bunlara inancımız var. Bir iyilik, bir hayır yapmanın Allah katında sevabının çok, değerinin çok yüksek olduğunu biliyoruz. O yüzden atalarımız Osmanlı zamanlarında, daha önceki zamanlarda da öyle, günümüzde de öyle. Yani camiler, köprüler, medreseler, darüşşafakalar, darüşşifalar değil mi? Yapmışlar. Bunları bir hayır için yapmışlar. Hayır kurumları bizim ülkemizde en değerli kurumlardır. Vakıflar değil mi? Günümüzde çok e, önemli. <clears throat> Bir deprem olduğuna, bir afat olduğuna, yangın vesaire olduğunda e, hemen onlar ilk başta koşuyorlar. E, onlar e, kişilerin yaralarını ilk saranlar, ilk e, mağdurları, mazlumların yanında olanlar onlar oluyor. Vakıf kurumlarımız oluyor, hayır kurumları. Tabii on hayır kurumlarına yardım yapanlar kişi, kişiler de e, o hayırdan e, nemalanıyor. E, bizim halkımız böyle zor günde e, hemen mağdurun, mazlumun yanında olan ve bu inançta olan bir e, toplumuz ki Allah'a binlerce şükür olsun. E, çünkü bizim inancımız gereği e, hemen mağdurun, mazlumun yanında olmak, e, zor gününde yanında olmak bizim inan, inancımızın, imanımızın, e, Müslümanlığımızın gereği. O yüzden e, biz öyle bir toplumuz ki geçmişten günümüze kadar e, o kültürle, o e, inanışla büyümüşüz. E, İnşallah böyle de devam eder. Şimdi Bakara suresinin iki yüz on beşinci ayet-i kerimesinin meal ve tefsirini verdik. Şimdi verdik. Şimdi iki yüz on altıncı ve iki yüz on sekizinci ayetler arasındaki ayetlerin mealini ve tefsirini verelim. Şimdi iki yüz on altıncı ayet-i kerimede Yüce Rabbim şöyle buyuruyor. Size zor geldiği halde savaş üzerine üzerinize farz kılındı. Hakkınızda hayırlı olduğu halde bir şeyden hoşlanmamış olabilirsiniz. Sizin için kötü olduğu halde bir şeyden hoşlanmış da olabilirsiniz. Yalnız Allah bilir, siz ise bilemezsiniz. iki yüz on yedinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak sana haram ayı, onda savaşmayı soruyorlar. De ki, onda savaşmak büyük günahtır. Allah'ın yolundan men etmek ve onu inkar etmek, Mescid-i Haram'dan engellemek, halkını oradan çıkarıp sürmek ise Allah katında daha büyük günahtır. Fitne de öldürmekten daha ağırdır. Güçleri yeterse sizi dininizden çevirinceye kadar durmadan sizinle savaşırlar. İçinizden kim dininden döner de kafir olarak ölürse dünyada ve ahirette amelleri boşa gidenler işte bunlardır. Cehennemin dostları da bunlardır ve orada onlar devamlı kalacaklardır buyuruyor Cenab-ı Hak.
iki yüz on sekizinci ayet-i kerimede ise iman edenler, hicret eden ve Allah yolunda savaşanlar şüphesiz işte bunlar Allah'ın rahmetini umarlar. Allah çok yarlayıcıdır, sonsuz rahmet sahibidir. Şimdi bu ayet grubunun tefsirine geçelim dostlar. İslam'da savaşın hükmü, milletler arası ilişkiler bakımından tabii halin savaş mı barış mı olduğu, savaşın sebepleri, farklı çıkarları, din ve kültürlere sahip insan topluluklarının dünyada barışık olarak yan yana veya iç içe yaşamalarının mümkün ve caiz olup olmadığı gibi konuları, konuları ilgili ayetlerin açıklamalarında yer verilmiştir. Bu ayet İslam'da savaşa izin verildiği ve gerektiğinde farz kılındığı hükmünü getirmekten ziyade daha önce gelmiş bulunan bu hükmün gerekçesini vermeyi ve savaşla ilgili bazı meselelere açıklık getirmeyi hedeflemektedir. Savaş insanlara zor ve ağır gelir. Çünkü savaşan insanlar hayatlarını tehlikeye atmakta, yurt ve yuvalarından uzak düşmekte, bir takım eziyetlere katlanmakta, dünyanın zevklerinden mahrum kalmaktadır. Savaşan toplumlarda istikrar bozulmakta, ekonomiden eğitime kadar birçok kurum krize girmekte, tabiat tahrip edilmekte, çevre kirlenmekte. Allah Teala'nın yaratıp insanların istifasına sunduğu nimetleri boş yere israf edilmektedir savaşlarda. Bütün bunların savaşı istenmeyen, korkulan, nefse ağır gelen, nefret edilen bir ilişki biçimine sokması tabiidir. Ancak savaşıldığı takdirde kaybedilecekler ve kazanılacaklarla savaşılmadığında ortaya çıkacak kazanç ve kayıplar mukayese edildiğinde birincisi ağır basınca, hatta zorunlu hale gelince savaş da kaçınılmaz olmaktadır. Şu halde İslami hükümler insanların arzularına, tabii meyillerine değil, yükümlülükten hasıl olacak sonucun iyi veya kötü, hayırlı veya hayırsız, faydalı veya zararlı olmasına dayanmaktadır. Tecrübelerden anlaşılmıştır ki insan varoluş amacı itibariyle faydalı olan bazı şeyleri arzulayabilmekte, bunlara karşı direnebilmekte, zararlı, zararlı olanları da e, isteyebilmekte, engellemeye karşı direnebilmektedir. Hikmetten yeterince nasip almamış ve olgunlaşmamış nefis bu durumda iken kendine ağır gelen yükümlülüklerle eğitilmeli, aklın, hikmetin ve ahlakın eksenine çekilmelidir. Araplar e, gelenek icabı haram aylarda, bildiğiniz üzere haram aylar Muharrem, Recep, Zilkade ve Zilhicce ayları haram aylardır. Ateşkes ilan edilip fiili savaşa son verirlerdi. Hazreti Peygamber hicretin ikinci yılının Cemaziyel Ahir ayının son günlerinde Abdullah bin Cahş kumandasında sekiz kişilik bir askeri birliği Mekkeli müşriklere ait bir kervan üzerine sevk etmişti. Kervanın başında Amr bin Hadrami bulunuyordu. Birlik kervana hücum edip kervan başını öldürdü. İki kişiyi esir aldı ve ganimetlerle beraber Medine'ye döndü. Birliğin hareketi haram aylardan olan Recep'in birinci gününe tesadüf ettiği halde onlar henüz önceki ayın son gününde olduklarını zannediyorlardı.
Durum Kureyş'e intikal edince haram aylarında savaş olur mu diyerek Hazreti Peygamber ve Müslümanlar aleyhinde propaganda yapmaya başladılar. Bazı tefsirler, tefsirciler ayetin geliş sebebi olarak da bu vakayı göstermişlerdir. Bu yorumun kabul edilmesi halinde ayetin bir önceki ayetten çok önce gelmiş fakat sıralamada sona konmuş olduğunu da kabul etmek gerekecektir. Daha makul bir yorum ve nuzul gerekçesi Hudeybiye hareketi ve onu takip eden yılda Mekke'nin fethidir. Bu iki olayda haram aylarda vuku bulmuş ve zihinlere takılıp dile getirilen haram aylarda savaş olur mu sorusuna cevap verilmiştir. Çünkü ayetin ifadesiyle Allah'ın yolundan men etmek ve onu inkar etmek, Mescid-i Haram'dan engellemek, halkını oradan çıkarıp sürmek Allah katında daha büyük günahtır. Önce Müslüman olup sonra İslam'ı inkar ederek başka bir dine geçen veya dinsizliği seçen kimselere mürtet denilmektedir bildiğin üzere. Hak dine aykırı olan inancının belirgin özelliği şirk, yani Allah'a ortak koşmak, ona mahsus olan sıfat ve fiillere başkalarını da ortak etmek olan kimselere müşrik denir. İçi kafir dışı Müslüman olanlar da münafıklardır bildiğin üzere. Kafir terimi ise bu üç terimden daha geniş bir anlamı ihtiva etmekte olup hak dine aykırı olan ve kişiyi hak dinin dışına çıkaran bütün inançların sahiplerini ifade etmektedir. Birçok ayette de e, kafirlerin bu inançları dünyada yaptıkları iyi şeylerin dinin sonuçlarını iptal etmekte, onlardan fayda görmelerini engellemek. Kafir olarak ölenlerin cehennemlik olacakları ve burada devamlı kalacakları bildirildikten sonra iman, hicret ve cihad edenlerin Allah'ın rahmetini umabilecekleri açıklanmakla bir gerçeğe yeniden dikkat çekilmektedir. Allah Teala'nın madde alemi için koyduğu kanunları yanında insanın dünya ve ahiret hayatını düzenleyen kanun ve kurallar, kuralları da vardır. Bunlardan birine göre ahiret saadetini, cenneti, ebedi hayatta ilahi rahmeti umabilmek için kulun üzerine düşen iman etmek, gerektiğinde davası uğrunda yurdunu yuvasını terk edip diyarı gurbete göçmek, Müslümanca yaşayabilmek için elinden gelen çabayı sarf etmek gibi vazifeler vardır. Bunları yerine getirmeden Allah'ın rahmeti sonsuzdur, bizi yakıp da ne yapacak, kimse cehenneme gitmez veya orada kalmaz demek, böyle düşünmek ve inanmak temelsiz kuruntulardan öteye geçmez ve Allah'ın koyduğu kurallara da aykırıdır. Şimdi başka bir ayet grubuna geçtik dostlar. O da iki yüz on dokuzuncu ayet-i kerime ile iki yüz yirminci ayet-i kerimeyle.
Şimdi iki yüz on dokuzuncu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak sana içki ve kumarı soruyorlar. De ki bu ikisinde insanlar için büyük zarar ve bazı faydalar vardır. Zararları da faydalarından büyüktür. Sana neyi infak edeceklerini de soruyorlar. De ki ihtiyaç fazlasını Allah sizin için ayetlerini işte böyle açıklıyor ki düşünesiniz buyuruyor Cenab-ı Hak Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayet-i kerimede. iki yüz yirminci ayet-i kerimede ise dünya ve ahiret hakkında sana yetimleri de soruyorlar. De ki onların durumlarını iyileştirmek hayırlı bir iştir. Onlarla içli dışlı olursanız zaten onlar sizin kardeşlerinizdir. Allah düzeltenden bozanı ayırıp bilir. Allah dileseydi sizi güçlüğe düşürürdü. Hiç şüphe yok ki Allah izzet ve hikmet sahibidir buyuruyor Cenab-ı Hak. Şimdi bu iki ayetin tefsirine geçelim dostlar. Sarhoşluk veren içkiler hakkında dört ayet gelmiştir. Bunlardan ikisi, ikisinde içkinin yanında kumar da zikredilmiştir. Mekke döneminde gelen ilk ayette içkinin dini hükmüne temas edilmeksizin insanların hurma ile üzüm suyundan hem içki hem de tatlı yiyecek olarak yararlandıklarına dikkat çekilmiş, bu iki meyveyi yaratıp veren Allah'a karşı minnettar olmaları telkin edilmiştir. Medine'ye hicret edildikten dört yıl sonra sarhoşluk veren içkilerin bu maksatla kullanılmasını yasak, bu maksatla kullanılması yasaklanmıştır. Bu yasaklamada birden olmamış. Önce sarhoş iken namaz kılmak men edilmiş, sonra içki ve kumarın bazı faydaları bulunmakla beraber zararının daha büyük olduğu bildirilmiş ve böylece insanlar kesin yasaklamaya hazırlanmış. Nihayet içki, kumar, şeytan işi iğrenç şeylerdir. Bunlardan kaçının ki kurtuluş eresiniz e, buyrularak içki ve kumar Müslümanlara kesin olarak haram kılınmıştır. Başta Hazreti Ömer olmak üzere birçok sahabinin çeşitli sebeplerle içkiyi ve kumarın hükmünün açıklanmasını istemeleri, ilgili açıklamalar peş peşine geldikçe daha fazla açıklama talep etmeleri, içki ve kumarı yasaklayan, yasaklama gerekçelerini sıralayan ayetlerin iniş sebepleri arasında zikredilir. Cahiliye Arapları içki ve kumara son derece düşkündüler. Bunlar hayatlarının e, birer parçası, oyun ve eğlencelerin vazgeçilmez unsurları haline getiril, get, gelmişti. Araplar içkinin sarhoşluk ve keyif veren tarafına, kumarın da eğlence, heyecan, eşe dosta e, ikram ve yoksullara yardım yönlerine öncelik ve ağırlık vererek bunları faydalı buluyor. Zararlarını göz ardı ediyorlardı. Kur'an-ı Kerim bu ayette içki ve kumarın bazı faydaları bulunsa da zararının daha fazla olduğuna dikkat çekti. Bu yüzden içkiyi bırakanlar oldu. Kesin yasaklamada ise şeytanın insanların arasında düşmanlık ve kin sokmak, onları Allah'ı anmaktan ve namazdan alıkoymak için içki ve kumarı araç olarak kullandığı gerçeğine dikkat çekildi. Allah Teala kullarına E, gerekçe göstermeden de bazı şeyleri farz ve bazı şeyleri de haram kılabilir. O yaptıklarından hesap verme ve sorgulama durumunda da değildir. Sorumlu olanlar kullardır diyor. İçkinin tarihten günümüze bilinen ve zaman içinde keşfedilen başlıca zararları şöyle sıralanabilir. Giderek alışkanlık yapması, akıl ve iradenin doğru kullanılmaması, düşmanlık ve kinin oluşmasına sebep olması, tartışmalara yol açması, insanların Allah'ı düşünmesine, onun şuurunda olmanın verdiği huzur ve edebin yaşamasını engellemesi, önlemesi, kullanım ve ikram için sarf edilen malın ve paranın boşa gitmesi gibi zararları vardır bildiğiniz üzere. E, tabii yani ayet-i kerimelerde de bahsedilmiş. İçki ve kumar bir kere yani birinci sebebi Allah'tan alıkoymak, namazdan, ibadetten alıkoyması birinci. İkinci sebebi akıl ve iradeyi, değil mi? Ee, bir sarhoşluk haline sokuyor. Akıl ve irade doğru düşünemiyor. İradesiz oluyor insan. E, tartışmalara sebep oluyor. Yani her türlü kötülüğe, şerre sebep olan şeyler bunlar. İçki ve kumar, değil mi? E, mal hırsı, para hırsı kumarda, içkide de sarhoşluk, değil mi? E, gibi şeyler e, bir şeylere neden olduğu için bunlar kesin ve kes kat'i delille e, haram kılınmıştır. Ama tabii insanlarımız e, ne olacak ya, işte tevbe kapısı açık, Allah-u Teala bizleri affeder deyip bir kerecilikten bir şey olmaz deyip başlayanlar şimdi müptela olmuşlar. Allah-u Teala böyle olmaktan muhafaza eylesin. Tabii ki de bir inançlı insanlarız. Ama çoğu Müslümanım diye gezinen kişiler var. Onlar hala e, Kur'an-ı Kerim bunları haram kılmasına rağmen kullanıyorlar. Hatta e, işte bir şey olmaz ya ben Müslümanım deyip gezen kişiler bile bunların müptelası olmuş. Allah Teala onlara hidayet versin. E, bizleri de o çukura, o içki kumar çukuruna düşmekten muhafaza. Cahiliye döneminde yetimlerin hem kendileri hem de malları yeterince korunmadığı, ellerine düştükleri kimseler tarafından insafsızca kullanıldıkları ve sömürüldükleri için İslam onlara iyi davranılmasını istemiş. iki yüz yirminci ayet-i kerimede. Ayetlerde ve hadislerde bu konuyla ilgili olarak canlı ve güçlü teşviklerde bulunmuş, yetimlere haksızlık etmenin ve onların mallarını yemenin ne kadar ağır bir günah olduğu açıklanmıştır ki işte bir e, haram mal yediğimizde kamuda, ticarette vesaire e, tüyü bitmemiş yetimin hakkı vardır deniyor e, insanlarımız. İşte bu yüzden yani yetim hakkı yemek gerçekten çok kötü. Çünkü düşünsenize o yetimin hakkını yiyorsunuz yani bu dünya. Çünkü işte Aslında hiç bir şey kendimizin değil şu dünyada. Paramız, pulumuz, hiçbir şeyimiz kendimizin değil. Her şey Allah Teala aslında eşit dağıtmış. Ama mesela birisine fazla vermiş. Niye? Mesela zengine fazla para vermiş, birine az para vermiş. İşte vesile kılmış o kişi, o kulum sen zenginsin, fakir kuluma benim paramı ver diyor aslında Allah-u Teala. İnfak et diyor, değil mi? Aslında Allah-u Teala'nın parası o. Hiçbirimizin bir eşyası değil bu dünyadaki hiçbir şey. Paramız, pulumuz, hiçbir şey bizim değil. Emanetiz bu dünyada zaten. Her şey emanet. Zenginler tabii ki de yardım edecek, infak edecekler. Bu yüzden zekat var, değil mi? Ee, aslında zenginler e, kendileri zengin olmuyorlar. Allah onlara bir yol açıyor. E, bir imtihan vesilesi olarak onları zengin yapıyor. Zenginlik de bir imtihandır, fakirlik de bir imtihandır dostlar. Ama birilerini Allah Teala zengin yapıyor ki infakta bulunsunlar, zekat versinler, fitre versinler, hayır hasenatta bulunsunlar, yetimlere baksınlar, mağdurları, mazlumları gözetsinler diye veriliyor. Ama e, kullar tabii beşer oldukları için şaşıyorlar. Onları ben kazandım, niye vereyim, benim param falan deyip böyle nankörlük edebiliyor, edebiliyorlar. Allah-u Teala böyle olmaktan, böyle bir düşünce yapısında olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Tabii bunun zıttı olarak düşünen hayırsever insanlarımız da var, zenginlerimiz de var. Allah Teala onlardan razı olsun. Bu videomuzda dostlar Bakara suresinin iki yüz on beşinci ayet-i kerimesi ile iki yüz yirminci ayet-i kerimesinin ara, e, kerimeleri arasındaki ayetlerin meal ve tefsirlerini vermeye çalıştık. Ne anlatmak istediğini anlatmaya çalıştık. Kur'an-ı Kerim'imizi anlamaya, anlatmaya, e, yol göstericiliğinden, hidayetinden faydalanmaya çalışıyoruz. E, İnşallah faydalı oluyordur videolarımız. E, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.